Sevgili arkadaşlar merhaba. 7. hafta konuları olarak Yarkent Hanlığı'ndan sonra Uygurların durumuna ve bugün Uygurlar ne vaziyette ona göz atmaya çalışacağız. Daha önceki haftalarda söylediğim gibi Türk tarihi, klasik Türk tarihi içerisinde özel yeri ve konumları olan Uygurlar aynı coğrafyada bugüne kadar gelen bir devamlılık arz etmiştir. Tarihi süreç içerisinde özellikle Çin'de Mançuların idareyi ele geçirmesi ile birlikte fiili olarak klasik Çin emellerinin bir nevi gerçekleştirildiği işgaller süreci yaşamıştır. Ve bu süreç Uygur tarihinde derin bir etki bırakmıştır. Hem birinci Mançu seferi, Mançu işgali, hem ikinci Mançu işgali, Mançu işgaline karşı Uygurların gösterdiği direnç Uygur tarihinin acı ve hüzünlü sayfalarını oluşturmuştur. Özellikle Mançuların ilerlemesi, Rusların ve Rus Çarlığı'nın ve daha sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin o coğrafyadaki klasik emelleri, İngiltere'nin Hindistan'ı işgali, Hindistan ve Afganistan'ı işgali, Doğu Türkistan coğrafyasının orası için arz ettiği ehemmiyet ve bu güç dengeleri içerisinde Mançu istilasına direnmeye çalışan Uygurlar. Elbette ki burada hocalar dönemi gibi kaos yılları, Yakup Bek gibi müstakil bir devletin kurucusu ve bunun kurduğu Kaşgar Devleti'nin varlığı Uygur tarihinde ayrı bir önemli ve ayrı bir süreç olmuştur. Özellikle Rus, Çin istilaları, gücü karşısında Osmanlı Devleti ile ilişkiye geçen, Osmanlı Devleti'ne hakimiyetini arz eden, Osmanlı'nın hakimiyetini tanıyan, hutbelerde Osmanlı padişahı adına hutbe okudan Kaşgar Devleti Doğu Türkistan tarihinde Anadolu Türklüğü ile o günkü şartlarda Türkistan Türklüğü arasında bir nevi bir köprü vazifesi görmüştür. Ki dünyanın malum şartları Osmanlı Devleti'nin fiili olarak Doğu Türkistan'a yardım edememesine ve iki güç arasında Kaşgar Devleti'nin, Yakup Bek'in varlığını koruyamamasına yol açmıştır. Daha sonraki yıllarda Doğu Türkistan coğrafyasının sahip olduğu kaynaklar, stratejik durum sadece Rusya ve Çin'i değil, Batı'da küçüklü büyüklü birçok devletin de Doğu Türkistan coğrafyası ilgi alanına girmesine sebep olmuştur. Ve Doğu Türkistan'ın çeşitli sahalarında, coğrafyalarında küçük devletlerin bile acentalar açarak, şirketler kurarak varlıklarını göstermeye çalıştıkları görülmüştür. Ki bu dengeler içerisinde ve bu zorluklar içerisinde Uygur Türkleri 1933 ve 1944 Kasım ayında, ikisi de 12 Kasım'da Şarkî Türkistan İslam Cumhuriyeti ve Şarkî Türkistan Cumhuriyeti adı altında iki devlet kurabilmeyi başarmıştır. Ta Uygur Khanlığı'ndan gelen bu devletli olma anlayışı Rusya, Çin arasında o zor şartlarda iki devletin kurulması hakikaten çok dikkat çekmiştir. İlk devlet kısa ömürlü olmuş, ikinci devlet ise 1949 Kızıl Çin'in işgaliyle son bulmuştur. Ki 1949 Çin işgali Doğu Türkistan'da bugüne kadar uzanan etnik ve kültürel soykırımın yaşanmasına yol açacak veya etnik ve soykırıma getirecek olaylar silsilesinin de başlangıcı olmuştur. Burada niye Doğu Türkistan sorusuna cevap vermek gerekir. 1.848.000 kilometre kare ile büyük bir coğrafya parçasıdır. Sahip olduğu imkanlar Doğu Türkistan'ı özel bir konuma getirmiştir. Ve tarihin birçok döneminde istilacıların hedefi haline getirmiştir. Bugün Kızıl Çin işgalinde olan Doğu Türkistan coğrafyası Çin'in batıya açılan tek kapısıdır. Ve coğrafya tabii şartları ile, dağları vesaire ile tabii bir savunma mekanizması oluşturmuş bir coğrafya konumundadır. Ve bu 2 milyon kilometre kareye yaklaşan coğrafya sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynakları ile bütün dünyanın dikkatini çekmiştir. 900 küsür çeşit zirai ve tarım ürününün yetiştirdiği bereketli toprakların bulunduğu bir coğrafyadır. 27 trilyon metreküpü aşan doğalgaz kaynaklarının bulunduğu bir coğrafyadır. Ve bugün İran, Irak petrollerinin 10 katı büyüklüğünde petrol rezervlerine sahip tarihi kadim Türk coğrafyasıdır. 164 çeşit madenin çıkartıldığı madene sahip olan bir coğrafyadır. Ve silah sanayinde, iletişim sanayinde, Ve enerji sektöründe kullanılan birçok madenin bulunduğu bir coğrafyadır. Ve dünyanın sayılı altın çıkartılan coğrafyalarından biri. İşte böyle bir zenginlik, baştan beri anlatmaya çalıştığımız kadim bir tarihin, kültürün, medeniyetin cereyan ettiği bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve bu coğrafya bugün 30 milyonu aşan Uygurlar başta olmak üzere çeşitli Türk boylarının bu pastayı tamamen sömürmek isteyen Kızıl Çin'in politikaları, uygulamaları ile soykırıma tabi tutulan vahim ve acı bir durum ile karşı karşıyadır. Ve tarihi olarak, stratejik olarak, jeostratejik olarak, ekonomik olarak büyük değer ifade eden bu coğrafya sadece sömürülmek değil, yaşam hakkı elinden alınan, kimliği kaybedilmek istenen, dili, kültürü, dini yok edilmek istenen bir soykırım ile karşı karşıyadır. Ne acıdır ki Büyük Uygur Devleti'nden itibaren neredeyse aralıksız birçok Türk devletinin kurulduğu, Türk tefekkür hayatında büyük ehemmiyet arz eden kitapların kaleme aldığı ve bugün Anadolu Türklüğünün tasavvuf ve dini anlayışında ciddi bir kaynak rolü ifade eden bu coğrafyada yaşayan insanlar yok olma tehdidi ve hakikati ile karşı karşıya durumdadılar. Tarihin parlak altın çağlar yaşanılan Uygur tarihinin geldiği acı tablo budur.
Umarız, ümit ederiz, niyaz ederiz ki bu coğrafya bu soykırımdan kurtarılır ve hak ettiği tarihi derinliğine yakışır bir hayata kavuşur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.